Evet, şimdi sizlere salonumuzun iç mekan özelliklerinden bahsedeceğim biraz. Öncelikle biz burada bir sağ taraf, bir sol tarafta 50'şer kişilik ayrı ayrı masa grupları yaptık. Yani salona komple baktığınızda sağ taraf işte kız tarafı, sol taraf erkek tarafı olarak ayrı ayrı oturuyor. Tabii burada birbirlerine yakın oldukları için sohbet, muhabbet, kaynaşma daha kolay olabiliyor. Ama biz gördük ki birçok farklı mekanda insanlar yavaş yavaş salonu doldurmaya başladığında rastgele oturuyorlar. Rastgele oturduklarında tabii tanımadığı insanların yanına oturuyor. İnsanlar kendi tanıdıkları daha çok yakında oturmak istiyorlar. Bu yüzden biz ayırmak istedik. Böyle daha doğru ve daha iyi olduğunu kanaat getirdik. Burada yani 200'den fazla, 250'den fazla iş yaptık ve en güzel şekilde bir baktık ki insanlar kendi aralarında oturduklarında daha iyi kaynaşıyor, daha iyi akış sağlanabiliyor. Bu sebepten dolayı bunu yaptık. Daha sonra şundan bahsedebilirim ki salonumuzun tavanında kullanmış olduğumuz projektörler, ampuller, renk uyumları vesaire hepsi bizim fotoğraflarımızın iyi çıkması için tasarlandı. En büyük örneği verecek olursak Instagram'da paylaşmış olduğumuz tüm fotoğraflarımızı öncelikle fotoğrafçımızın yapmış olduğu ayarlar ve bizim kullanmış olduğumuz malzeme kalitesi ve ışık detaylarıyla birlikte bir bütün oluşturdu. Yani bu da çok büyük bir fark yaratıyor. Bunu sizler zaten daha iyi biliyorsunuz. Şu an paylaştığımız yerde de bunun farkını hissedeceksiniz. Daha sonrasında salonumuzun içerisinde eğlenebileceğimiz şöyle büyük bir sahnemiz var. Yukarıda gelin odamız var. Burada gelin odasında isterseniz mescit olarak kullanabilirsiniz. Kimileri çocuklarını emzirmek için kullanıyor. Kimisini uzaktan geliyor, üstlerini değiştirmek için kullanıyor. Bazıları işte sabah geliyor, akşama memleketine geri dönüyor. Nişan merasiminde böyle şeyler oluyor. Biz burada onlara böyle bir imkan sunmuş oluyoruz. Aynı zamanda içerimizde bay bayan bir tane tuvaletimiz var. Küçük bir mutfağımız var. Hazırlanma alanımız var. Eğer içeride evden yapmış olup da getirmiş olduğunuz ikramlarınızdan veya kendi kültürel detaylarınızdan, kimi zaman bir tepsi evde yapılmış baklava gelebiliyor. Biz bunlara hayır demiyoruz tabii ki. Servisini biz yapıyoruz. Genel itibariyle salonumuzun iç özellikleri bu şekilde. Taban yüksekliğimiz 6 metre, 5,5-6 metre. Yani böyle havadar bir yer, ferah bir yer. Yani ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü 100 kişi bir mekana girdiği zaman veya bir fotoğraf çekildiği zaman veya bir hareket halinde olunduğu zaman büyük ve geniş mekanlar çok daha olumlu sonuçlar veriyor.